Türkiye'deki vergi adaletsizliğinin son kurbanı Honda işçileri oldu. Japon otomobil devi Honda, Gebze'deki fabrikasını kapatırken, kıdem ve ihbar tazminatlarının yanı sıra, 10 yılını dolduran işçilere 48 maaş tutarında ikramiye de verdi. Ancak işçiler ikramiyeleri almak için bankaya gittiklerinde şoka uğradı. İşçilerin gelirlerindeki artış bir üst dilime çıktığı için %30'u aşan oranlarda vergi kesildi. Aralık 2020'de Ay'a gönderilen Chang'e 5 keşif aracının getirdiği taş ve toprak örneklerinin beklenenden daha genç olduğu bildirildi. Bilim insanları, Ay'ın dünya yüzeyine bakan tarafındaki Procellarum bölgesinden toplanan, lav akımıyla oluşan bazalt kayalarının 2 milyar yaşında olduğunu açıkladı. Bilim insanları, geç volkanik aktiviteyi açıklamak için Ay'ın bu bölgesinde ısı sağlayan bir şey olması gerektiğini söylüyor. Türk Hava Kuvvetleri'nde 235 aktif F-16 bulunuyor. 2030 yılına kadar uçakların çoğunun emekli edilmesi bekleniyor. S-400 nedeniyle ABD'nin Türkiye'ye F-16 talebine olumlu bakılmayacağı tahmin ediliyor. AKP'li Üsküdar Belediyesi, Altunizade'deki kupon arazisini satışa çıkartıyor. Şu an İspark tarafından otopark olarak kullanılan araziye otel yapılmasının planlandığı öğrenildi. CHP'li Doğan Tekel, satış kararını yargıya taşıyacaklarını açıkladı. Hükümetin eski milletvekili Mehmet Metiner, Türkiye'deki ekonomik ve siyasal sıkıntıların sorumlusunun muhalefet olmadığını belirterek, ekonomik bir başarısızlık varsa, eksiklik varsa, yoksulluk varsa, bu tamamen hükümetimize aittir, ifadesini kullandı. Hükümetin eski milletvekili Mehmet Metiner, Habertürk televizyonuna katıldığı programda ekonomik başarısızlığın iktidara ait olduğu değerlendirmesini yaptı.